Muhammed'in hikayesi. Tam elli gün önce evden ayrıldı. Bir daha da geri dönmedi. Ailesi her yerde aradı ama on yedi yaşındaki oğulları Muhammed'den o günden beri haber alamadı ne yazık ki. Onun hayatından endişe eden aile çocuklarının bulunması için tabii herkesten yardım bekliyor.
elli gündür kayıp olan evladının kıyafetlerine sarıldı, kokusunu içine çekti, gözyaşına boğuldu.
Oğlum eğer sesimizi duyuyorsan kimseden korkma, çekinme lütfen. elli gün oldu, tam elli gün oldu.
Adana'da yaşayan Cemal ve Fatma Yüksekdağ çifti yirmi iki Eylül'den beri oğullarından haber alamıyor.
Birileri geldi kapıya, bizim güvercinlerimizi çaldı dediler. Babasıyla beraber aşağıya indiler. Birkaç kelime konuştular, araya döndüler. Benim de misafirlerim vardı, ben kalkmadım babası indi diye.
Muhammed iki arkadaşıyla birlikte güvercinleri çaldığını itiraf etti. Baba Cemal Yüksekdağ mağdur tarafa üç bin lira ödeyip zararı karşıladı. Ama o gün dışarı çıkan Muhammed bir daha eve gelmedi.
Ablası dedi, anne Muhammed buradan geçti, kaçtı gitti. Kaçış o kaçış.
Hem ailesi hem de polis aramadık, bakmadık yer bırakmadı. Ama on yedi yaşındaki Muhammed'den bir iz bulunamadı.
Bir yer bırakmadık, aramadık, taramadık, ne park bıraktık, ne hiçbir yer bırakmadık. Kendi imkanlarımızla aradık, emniyet arıyor. Hiçbir iz, ipucuna rastlayamadık yani şimdiye kadar.
Oğlunun hayatından endişe eden anne Fatma Yüksekdağ onun kıyafetlerine sarılıp bağrına taş bastı.
Ne yemeğimiz yemek, ne yatmamız yatma, ne hiçbir şeyimiz kalmamış, huzurumuz kalmamış. Her birimiz bir yere dağılmışız.
Acılı anne evladının bir an önce bulunması için yardım bekliyor.
Allah rızası için gören bilen varsa lütfen Allah rızası için bir haber.
Hadi Muhammed çık gel sağ salim, o annecinin gözyaşları da dinsin diyelim. Bu akşam Türkiye'nin ana haberine noktayı koyalım. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri evlerinize, işlerinize konuk ettiniz. Eksik olmayın. Saati biliyorsunuz on sekiz otuz. Yarın yine on sekiz otuzda Beyaz T V ekranlarında ana haberde sizleri bekliyor olacağız. İyi akşamlar.